Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün Lübâbe bintül Hâris radıyallahu anhayı, Ümmül Fadl diye de bildiğimiz bu mübarek hanımefendiyi konuşacağız. Kendisine Lübabetül Kübra da deniliyor. Ümmül Fazl diye anılmasının sebebi de oğlu Fazl'a nispet edilmesinden dolayı o, onun ismiyle künyelenmesinden kaynaklanıyor. Bu mübarek hanımefendinin meşhur olmasından, meşhur sahabiler arasında zikredilmesinden, e, zikredilmesinin sebeplerinden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Hazreti Meymune radıyallahu anh'ın kız kardeşi olmasıdır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın imanlı kız kardeşler diye zikrettiği o kız kardeşlerin içerisinde olmasıdır. Onu meşhur edenlerden, sebeplerden bir tanesi. Bir başkası da büyük sahabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas'ın eşidir. Hazreti Lübâbe radıyallahu anha. Annesinin ismi Havle'dir bu güzel hanımefendinin. Kendisi de Hazreti Abbas'la evliliğinin neticesinde altı tane evlat dünyaya getirmiştir. Bunlar Fazl, Abdullah, Ubeydullah, Abdurrahman, Mabet ve Kusem'dir isimleri, bu çocukların isimleri. Hazreti Lübâbe radıyallahu anha İslam'a ilk girenlerdendir. Hazreti Hatice validemizden sonra ilk Müslüman olan kadındır. Eşi Hazreti Abbas daha sonra Müslüman olmuş fakat o İslam'ı ilk kabul edenlerden olma şerefine nail olmuştur. Bir gün Bilal, Bilal-i Habeşi ezan okur ve onun ezanı biter bitmez Lübâbe radıyallahu anha da mescide koşar. Mescitte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının arkasında, arka saflarda hanımların arasında yerini alır ve Efendimizin Murselat suresini okuduğu akşam namazını beraber kılarlar. Efendimiz'e tabi olur. Namaz bittikten sonra o da evine çekilir. Evinde eski günlere dalar, hayallere dalar ve ilk Müslüman olduğu günleri düşünmeye başlar. Mekke'nin ilk Müslümanlığın, İslam'ın geldiği zamanlarıdır. Eşi Abbas yolculuğa gitmiştir, bir ticaret yolculuğuna gitmiştir. Yemen'den döner. O döndüğü zaman ona hoş geldin ey Abbas, nasılsın diye sorar. Ebul Fazl diye hitap eder. Nasılsın, hoş geldin diye hitap eder. Fakat eşi ona cevap vermez ve kendi kendine bir şeyler mırıldanır. Dalgın bir haldedir, bir şeyler mırıldanır. Ümmül Fazl sorar, ne oldu ey Abbas, neyin var, niye bu şekilde dalgınsın diye sorunca, Yemen'deyken der, orada e, Ebu, Ebu Süfyan'la birlikte ticarete gitmişler. Oradayken Mekke'den bir mektup geldi. Ebu Süfyan'ın oğlu Hanzala'dan bir mektup geldi. Ebu Süfyan mektubu açtı, okudu ve o mektubu okurken de yüzünün rengi değişti, şekli değişti. Ne oldu ey Mekke tacirlerinin efendisi diye sordum.
O da dedi ki yeğenin Muhammed Mekke'de peygamberliğini ilan etmiş, Allah'ın elçisi olduğunu ilan etmiş dedi. Bu yüzden şekli değişti diyor Ebu Süfyan'ın. Bu söylediğimiz şeyler çevrelerde de duyuldu, Yemenliler arasında da duyuldu ve Yahudi alimleri yanımıza geldiler. Dediler ki o peygamber olduğunu söyleyenin amcası sizin aranızdaymış, öyle mi? Evet dedim diyor. Bana soru sormaya başladılar. Yeğen, yeğeninde bir anormallik mi var yoksa normal midir diye sordular. Ben de dedim ki diyor Abbas radıyallahu anh, onda hiçbir anormallik yoktur. Bilakis çok düzgün bir insandır. Emin olarak bilinir. Söylediği şey her şey doğrudur, güvenilir bir insandır dedim. Peki dediler, okuma yazması var mıdır? Kendi elleriyle yazar mı? Önce evet yazar demek istedim. Fakat Ebu Süfyan'ın beni yalanlamasından korktuğum için hayır o yazma bilmiyor diye cevap verdim der. Bunun üzerine Yahudi alimi üzerindeki ridasını atar yere ve Yahudiler mahvoldular, Yahudiler öldürüldüler diye oradan uzaklaşır, oradan gider. Sonra Ebu Süfyan bana döner, döndü ve dedi ki diyor, yeğeninden bu Yahudiler korkuyorlar. Yeğenin Muhammed'den Yahudiler korkuyorlar. Yolda diyor dönerken Medine'ye geldiğimiz zaman orada Evs kabilesinden birileriyle karşılaştık. Onlar da dediler ki ehli kitabın beklediği, onların bildirdiği peygamber gelmiş. Peki nerede diye sorduk. Mekke'de dediler diyor ve Ebu Süfyan benim yüzüme baktı ve sustu diyor Ebu'l Fazl bunları anlatırken. Hazreti Lübâbe de diyor ki evet ben bunları biliyorum. Çünkü Muhammed Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy geldi. Cenab-ı Hak ona vahiy gönderdi. O da bu vahiy geldiği zaman Hatice validemizle paylaştı. O da amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e gitti. Beraber Resulullah Efendimiz de oraya gittiler. Varaka Efendimizin başından geçenleri anlattırdı ve bunları anlattırdıktan sonra da vallahi sen bu ümmetin peygamberisin. Hazreti Musa'ya gelen namusu ekber yani Cebrail aleyhisselam sana da gelmiştir dedi. Ve biz de bunun neticesinde diyor önce Hazreti Hatice iman etti. Ben de ondan sonra iman ettim diyor. Onun peygamber olduğunu kabul ettim diyor Ümmül Fazl. O zaman diyor ki Ebu'l Fazl yani Hazreti Abbas eşi, biraz acele etmedin mi ey Ümmül Fazl? Hayır diyor, hiç acele etmedim. Bilakis önde olmanın şerefini kazandım. Acele ederek öncülerden olmanın, ilk inananlardan olmanın şerefini kazandım. Mekke'de diyor Hazreti Hatice'den sonra ilk iman eden kadın benim. Bu şeref bana yeter diyor Ümmül Fazl ve acele etmediğini söylüyor. Yani eşine karşı ciddi bir kahramanlık gösteriyor. Görüyoruz ki bazen hanımlar eşlerinden önde olmuşlar ve onların kendilerini takip etmesine sebep olmuşlar.
Bu hanımefendi Ümmül Fazl, güzel insan, güzel evlatlar yetiştiren, Abdullah bin Abbas'ı yetiştiren, yani ilminin zenginliğinden dolayı kendisine derya denilen bir insanı yetiştiren bu güzel insan aynı zamanda çok cesur, çok kahraman bir hanımefendi. Evlatlarını da çok güzel yetiştirmiş. Hatta Hazreti Abdullah bin Abbas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına mazhar olmuş. Ya Rabbi onun e, gönlüne hikmet ver, ona Kur'an tefsirini nasip et, bunu öğret diye dua ettiği, ilminin ve zekasının artması için dua ettiği bir insandır. Ümmül Fadl'ın oğlu Abdullah bin Abbas radıyallahu anh. Bu hanımefendi, cesur kahraman hanımefendi, başından geçen bir olayı şöyle anlatıyor ve onun kahramanlığını burada bir kere daha görüyoruz. Müminler müşriklerle Bedir'de savaşıyorlar ve bu savaşın neticelerini bekliyor Mekkeliler. Henüz savaşın neticesinden haberdar değiller. Bu sırada daha Abbas, Hazreti Abbas Müslüman olmamış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı kazanıyorlar savaşı. Mekke'de de Ebu Leheb gitmemiş savaşa, yerine başka birisini göndermiş. Gelenlere soruyor ne oldu diye, Ebu Süfyan'a soruyor. Ebu Süfyan da diyor ki vallahi bizi yakaladılar, birçoğumuzu öldürdüler, bazılarını da esir ettiler. Orada diyor yerle gök arasını dolduran kır atlara binmiş akbenizli suvariler vardı. Onların karşısında durmak mümkün değildi diyor. Öyle deyince e, Müslüman olmuş fakat Müslümanlığını açıklamamış bir köle var Ebu Rafi. Hemen diyor ki vallahi onlar meleklerdir. Onun Müslüman olduğu bu şekilde söyleyince, Müslüman olduğu ortaya çıkınca Ebu Leheb Ebu Rafi'yi dövüyor ve onu yere atıyor, dövmeye devam ediyor. Bunu gören Ümmül Fazl eline bir çadır direği alıp Ebu Leheb'in yanına geliyor ve diyor ki efendisi yok diye diyor bu köleyi hırpalıyor musunuz? Efendisi de Ümmül Fazl'ın eşi Hazreti Abbas radıyallahu an ve eline aldığı o direkle Ebu Leheb'in kafasına vuruyor. Ebu Leheb kanlar içerisinde kalıyor ve evine götürülüyor. Yedi gün sonunda Adese denilen bir sivilce çıkarıyor. Bu sivilceden de vebadan korkar gibi korkarmış Kureyşliler. O yedi günün neticesinde ölüyor. Yani Ümmül Fadl'ın darbesiyle ölüyor ve neticede evde tutuyorlar onu. Kokuyor evde üç gün, çocukları gömmüyorlar. Diyor ki Kureyş'ten birileri, ayıp değil mi size, neden babanızı gömmüyorsunuz? Hastalığın bize bulaşmasından korkuyoruz diyorlar ve onu uzaktan yanına yaklaşmadan üzerine sular serperek yıkıyorlar. Mekke'nin en yüksek bir yerine götürüp orada bir duvarın duvarın üzerine koyup üzerine de taşlar koyuyorlar ve bu şekilde gömüyorlar Ebu Leheb'i. Bu dünyadan ayrılmış oluyor.
Ümmül Fazl radıyallahu anha eşi Ebu'l Fazl yani Hazreti Abbas Müslüman olduktan sonra Medine'ye hicret ediyor. Beraber hicret ediyorlar ve Mekke'nin fethinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte bulunuyorlar. Kendisi Medine'ye hicret etmeden önce ilk İslam'ın yaşandığı zamanlarda o boykot yıllarında da orada işkence çekenlerden, eziyet çekenlerden ve oğlu Abdullah'ı orada dünyaya getiriyor. Onun ismini de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koyuyor. O çocuğun ismini, Abdullah'ın ismini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koyuyor. Babası Hazreti Abbas o zaman Müslüman olmamasına rağmen bir şey söylemiyor ve bu ismi de kabul ediyor. Mekke'nin fethinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Mekke'ye giriyorlar. Ümmül Fazl ibadete kendisini çok kaptırmış, oğlunun ifadesiyle, Abdullah bin Abbas'ın ifadesiyle gönlünü ibadete kaptırmış bir insandı diyor. Ve kendisi de diyor ki Hazreti Lübâbe, ben beni Allah'tan uzaklaştıracak her şeyden uzak durmaya çalıştım. Ruhum teskin oluncaya kadar da ibadet etmeyi tercih ettim diyor. Çok fazla nafile namaz kılıyor, çok fazla oruç tutuyor. Ee, oğlu diyor ki pazartesi ve perşembe günleri tuttuğu oruçları devamlı tutardı. Onları hiç bırakmazdı diyor annesi için. Onun e, ibadete düşkünlüğünü bu şekilde zikrediyor. Bir gün Ümmül Fazl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle diyor. Ya Resulallah, senin uzuvlarından bir tanesini kendi evimde gördüm. Bunun tabiri nedir? Efendimiz de diyor ki e, gördüğün rüya doğru bir rüyadır. Fatıma'nın bir çocuğu olacak, sen de onu emzireceksin, onun süt annesi olacaksın diyor. Ve hakikaten Fatıma validemiz Hazreti Hüseyin Efendimiz'i dünyaya getiriyor. Hazreti Hüseyin'i de e, Lübâbe, Hazreti Lübâbe radıyallahu anha emziriyor. Bir gün bu çocuk küçükken onu Efendimizin kucağına vermiş. Onun kucağındayken çocuk ıslatıyor Efendimizin üzerini ve Lübâbe de onu Efendimizin üzerinden alıyor ve alırken de diyor ki Resulullah'a eziyet ettin diyor, biraz kızarak konuşuyor. Bunun üzerine çocuk ağlamaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ey Lübâbe, sen de diyor benim torunuma kızarak bana eziyet etmiş oldun. Bir su getirin diyor ve su getiriyorlar. O e, necaset olan yerleri o suyla yıkıyor Efendimiz ve bu şekilde temizleneceğini söylüyor. Torununa kızılmasına müsaade etmiyor. Bu güzel insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadiste rivayet etmiştir. Yine anlattığı hadiselerden bir tanesi şudur. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas çok hastalanmış. Resulullah Efendimiz de onu ziyarete geliyor ve amcasının ölümü istediğini görüyor. Efendimiz amcasına, sevgili amcasına şöyle diyor. Ey Abbas, ey Allah'ın Resulü'nün amcası, Ölümü temenni etme. Çünkü eğer sen iyilerden isen yaşadığın müddetçe iyiliğini arttırırsın ki bu senin için hayırlı olur. Eğer günahkar isen o zaman ölümünün gecikmesiyle affedilmeyi istersin, ölümü temenni etme diyor. Yine başka bir yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kehf suresi hakkında söylediği sözleri rivayet ediyor bize Hazreti Lübâbe. Size büyüklüğü gökle yerin arasını dolduran, onu yazınca yazana bunun kadar sevap olan, onu cuma günü okuyanın o cuma ile öbür cuma arasındaki ve ondan başka üç günlük günahı affedilen, kim uyuyacağı sırada ondan yani Kehf suresinden son beş ayetini okursa, Allah'ın onu dilediği herhangi bir gecede öldüreceği bir sureyi size haber vereyim mi diyor. Yani bunları yapan bir insanı Allah istediği zaman canını alır. O insan istediği zaman canını alır diyor Efendimiz. İşte bu sure Kehf suresidir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Hazreti Lübâbe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la veda haccında da bulunmuştur. Ashab-ı kiram efendilerimiz kendi aralarında konuşurlar. Acaba bu Arefe gününde Resulullah Efendimiz oruçlu mu değil mi diye. Hazreti Lübâbe bir bardak süt gönderir Efendimiz'e. Efendimiz de o sütü içer. Sütü içince anlarlar ki demek ki o gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutmamış. Bu güzel hanımefendi Hazreti Osman Efendimizin hilafeti zamanında ruhunu Rahman'a teslim eder. Eşi Hazreti Abbas'tan sonra. Cenab-ı Hak her birerlerimize Hazreti Lübâbe gibi, yani Ümmül Fazl gibi bu şerefli peygamber yakını, peygamber akrabası hanımefendi gibi Hazreti Abdullahlar yetiştirebilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında bu şekilde pervane olabilmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.